Sen de bir gün öleceksin. Bütün sevdiklerin seni yalnız bırakacak. Bir metrelik toprak evinde herkesten, her şeyden ayrı, sadece yapıp ettiklerinle baş başa kalacaksın. Unutma, şu fani dünyadaki amellerinle ebedi bir yurdu kazanmak ya da kaybetmek şimdi senin elinde. Hele bir düşün, elindeki fırsatın büyüklüğünü ve bunu boşa harcamakla uğrayacağın kaybın dehşetini. Düşün ki sevdiklerinin üzerine bir kürek toprak atmak için yarıştığı bugün de kabrin ya cennet bahçelerinden bir bahçeye ya da cehennem çukurlarından bir çukura ulaşacak. Unutma ki burada bir sınavdan geçmektesin. Düşün ki omuzlarında taşıdığın iki kameraman hayatını filme almakta. Bugünkü yaptıkların yarın dev bir ekrana yansıyacak. İşte o zaman, aman Allah'ım, bunlar da her şeyi kayda almışlar. Büyük küçük hiçbir şey atlamamışlar diye hayıflanmayasın. O filmi bütün insanlık izleyecek. Yaptığın hiçbir şey gizli kalmayacak. Hiçbir ameli yeniden işleme şansın yok. Bunu da unutma. Hakikatle arana perde olabilecek mal, mülk, makam, aile gibi engellerini aş. Öldüğün günü bir düşün. Ortada duran cenaze sensin. İşte o gün, o anda senin için hayat bitti. Canlı cansız bütün sevdiklerin, sahip olduğun her şey seni bıraktı. Yakınların seni gideceğin yere hazırlamanın telaşında. Aralarında uçup gitmiş olmanın şaşkınlığını yaşamaktalar. Düşün ki seni elbiselerinden soymuşlar. Sevdiğin bütün giysilerin artık birer ölü elbisesi olmuş. Şuna buna verilecek. Senden bir koku sinmiştir diye saklanacak. Değerli takıların, yüzüklerin parmaklarından alınacak. Akıp giden zamanı gösteren saatin kolundan çıkarılacak. Oysa zaman yine akıp gitmekte. Ama sensiz. Saatinin akrebi, yelkovanı yine belirli vakitleri göstermekte. Ama artık sana değil.
Seni görmeyeceğin zamanlara tırmanıyor saatin. Çok sevdiğin kimin eşyaların uğruna nice fedakarlıklara katlandığın evin, araban, mülkün birer tereke artık. Onlar başkalarına hesabı vermek sana düşecek. Eşin dul, çocukların yetim kalacak. Düşün ki artık akşam senin eve gelmen beklenmeyecek. Sofralar sensiz kurulacak. Sevdiklerin doğan her günü sensiz karşılamaya alışmanın çabasına girecekler. Sıkça tekrarladıkları söz ise ölenle ölünmez ki olacak. Belki de artık sen adın anıldıkça dostlarının boğazına takılan bir ilmek, yanaklarına süzülen birkaç damla yaş olacaksın sadece. Duvarlara sinen koku, elbiselerinden kalan terin uçup gidecek. Sesinin tonu unutulacak gün geçtikçe. Boyun, endamın, yüz hatların, gözlerin unutulacak. Anma toplantılar düzenlenecek senin için. Filancaların filanca sene ölen bir yakını olacaksın zamanla. Sensiz zamanlarda koşan saatin, sensiz yıllara tırmanmaktan yorulup eskiyince atılacak. Sağa sola dağıtılan kıymetli elbiselerin yıpranacak, paspas yapılacak. Malın mülkün el değiştirecek dostum. Hep yüzüne bakan yakınların farklı yerlere dağılacak. Çünkü artık sen yoksun. Senin gözlerin yok. Varlığın tozlu albümlerin arasında. Yılların soldurduğu resimlerde kalmış. Sevdiklerinin gözlerinin rengini unutmuşlar. Başka yerlere bakıyorlar çünkü. Yakınların hiç gelmemek üzere gittiğine iyice inanmışlar. İçinde senin olmadığın bir dünya kurmuşlar kendilerine. Sevgilerini, gülümseyişlerini, sımsıcak bakışlarını başkalarına yöneltiyorlar. Yıllar birbirini kovaladıkça seni daha çok unutuyorlar. Bir tanem, ciğerim, canım dediklerin yıllar geçtikçe senin varlığını unutmuşlar dostum. Varlığını unutmuşlar.
Yıllar sonra buralarda, oralarda senin yaşadığından söz etmek insanlara masal gibi gelecek. Şu yalan dünyada bir zamanlar senin de var olduğunun biricik kanıtı olan mezarını ziyaret eden kalmayacak. Mezarın dümdüz olacak. Başucunda beklemekte yorulan mezar taşın yıkılacak da onu bir düzelten bulamayacaksın. Çünkü sen artık kimsenin ölüsü değilsin. Unutulmuşsun dostum. Unutulmuşsun. Ey insan! Bir gün unutanların unuttuklarından bir unutulmuş olacağını unutma. Adın unutulacak. Mezar taşın yıkılacak. Bir metrelik toprak evin sahipsiz kalacak ve sen kimsenin ölüsü olmayacaksın. Dünyada adını anan kalmayacak. Kimsesizler kervanına katılmış bir yolcu, adı unutulmuşlar denizine düşmüş bir damla olarak anılacaksın sadece. Dedenin dedesini hatırlıyor musun? Ninenin ninesini hatırlıyor musun? İşte gün gelecek sen de böyle hatırlanamayacaksın.